Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte yine bir kutu açılımı videosunda beraberiz. Yanımda Mehmet var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mehmet bir hesap kasmış. Dipstick hesap elli bire kadar kasılı. Buradan, buradan da bin iki yüz yetmiş üçe kadar kasılı. Bayağı iyi kasmışsın. Bugün Mehmet'in kutularını açacağız. O zaman şimdi direkt geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim. Direkt şuradan ücretsiz kutu. Burada bir tane vardı, ben onu bilerek almadım <laughs> video için. Öncelikle her zamanki gibi buradan Shelly'yi maxlayacağız. Evet, iki yüz jeton katlayıcısı güzel. Jessie ilk karakterimiz. Daha doğrusu Barley'i de sayalım çünkü Barley'i alınca direkt niyeyse bize otomatik geliyor. O yüzden iki diye sayıyoruz. Evet, buradan yine şu anda toplam iki karakter.
Hani
Bakalım Mehmet'le rekor mu kıracağız yoksa on iki karakter mi yapacağız yine? Hadi bakalım. Evet, şu anlık hiçbir şey çıkmıyor. Yeni etkinlikler, şunları alalım. Şuradan Shelly, Shelly.
Shelly'yi maxlayacağız.
Shelly maxlanacak. Büyük kutu iki, şu an üç yazarsa eğer büyük kutudan, bu arada üçüncü karakterimiz Brock.
Brock.
Eğer üç yazarsa büyük kutudan karakter çıkacak kesin artık. Hadi bakalım, şimdi Brawl Pass yoluna geçiyoruz o zaman.
Geçelim.
Dükkandan yeni bir şeyler gelmiş. Salla. Büyük kutu iki.
Bakalım. Niye bir şey gelmiyor?
Ya o biraz başta olur. Birazdan bütün karakterleri <laughs> vermeye başlar.
İnşallah.
Ve çıktı.
Çıktı.
Çıktı çünkü az önceden beri iki yazıyor, üç yazmadığı için karakter dedim ben sana ve Poco.
Karakter. Poco.
Ben başka bir karakter sandım.
Güzel.
<laughs> Efsanevi falan. Ya bir an sevinirdim var ya, direkt mesela böyle ender çıkartmadan direkt efsanevi çat.
Aynen.
Çok güzel verirdi. Evet, savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Büyük kutu.
Büyük kutu gelmedi.
Hadi be. Bir şey çıkmadı.
Hmm.
Yine büyük kutu. Ve yine bir şey çıkmadı.
Yine bir şey çıkmadı.
<laughs> Ya Mustafa ile baya şanslıyız. Direkt ilk kutulardan çıkıyordu ama şu an nedense hiç çıkmıyor. Şimdi bak, şöyle bir taktiğimiz var bizim.
Mega kutu.
Aynı anda tıklama. üç, iki, bir.
iki, bir.
Tıkla.
altı.
Çıktı karakter. Evet bakalım şu an toplam kaç karakterimiz oldu?
Ne çıktı?
üç.
Toplam üç.
üç. Ve şimdi de dört oldu.
iki.
Jackie. O, evet, süper Ender geldi. İyi. Ender gelmedi. Ben Ender bekliyordum daha doğrusu. Oldu dört karakterimiz. Devam. Birazdan Mehmet devam edecek. Ben biraz daha böyle bir geleyim. Evet, büyük kutular. Büyük kutu, büyük kutu. Artık bir şey çık büyük kutu. Bu videoda rekor kıramayacağız ama Mustafa ile iki kere aynı rekoru kırmıştık nedense. Şu bir tane mega kutuya gelene kadar ben açayım. Muhtemelen yirmide mega kutu.
yirmiye kadar.
Evet.
Bundan da bir şey çıkmazsa artık çıkmasını bekliyoruz.
Yani bundan, bundan da çıkmazsa rekor yok. Ay, rekor yok. Bu videoda rekor kıramayacağız arkadaşlar. O kesinleşti. Sen devam et biraz da.
Biraz da ben devam edeyim.
Savaş kutusu dediğimiz anda <laughs> oldu beş karakter.
Daryl.
Artık yani karakter çıkınca böyle çok sevinmeye gerek yok deyip şimdi bir anda efsanevi çakarsa var ya, burada çıldırırız ha. <laughs> Hadi bakalım. Ya en azından kromatik yerine efsane verse daha güzel olabilir.
Ne? Yani.
Bu arada arkadaşlar daha çok Mehmet'le video istiyorsanız bu videoya yine yedi bin like atarsınız. yedi bin like'da da Dipstick iki sizi çekeceğiz.
Lan ben açtım.
Tamamdır, bununla da beraber tıkladık. Ah.
Ah.
Onu da açmasaydın çıkıyordu. <laughs> Tamam, biraz ben devam edeyim. Şimdi sence çıkar mı?
Bence çıkmaz.
Oha yani.
<laughs> Ne oluyor ya?
O kadar mı kötü olabilir yani? Bilmiyorum artık. Çıktı. Yok hayır, büyük kutularda yapacağım. Çıktı. Çıktı. Neden? Neden? Aa, üç yazınca bir anda çıkacak sandım. Bunu sen aç.
Bu mega
Tamam, şimdi de ben açıyorum.
Aha bir şey geliyor.
Aa bir dakika. Aa rekor süper ender, güzel.
Rico.
Oldu kaç karakterimiz? Dur ben bir bakacağım. altı karakter.
altı karakter.
Hatta ama dur bir dakika.
Hatta yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi karakter.
yedi karakter güzel. Barley çünkü otomatik geldi bizim bize. Şimdi üç, iki, bir.
Hadi bakalım. iki, bir.
altı.
Yes.
Üst üste karakter o zaman oldu sekiz karakterimiz. Efsanevi mi? Sence ne çıkacak?
Bence destansı çıkacak.
Bence de destansı. Aa, ya o kadar mı kötü yani?
Rosa.
O kadar mı kötü verebilir?
Ne oluyor bu hesaba?
Evet arkadaşlar, şu an niyeyse biraz değişik.
Bir şey çıkmıyor.
yedi karakter neyse fena değil. Aha bir mega kutu daha. Hadi yine beraber tık.
altı.
altı oldu sekiz değil mi?
Evet herhalde.
Yok dokuz.
dokuz.
dokuz dokuz güzel.
Hadi bakalım ne çıkıyor. Penny.
Penny. Ya böyle bir bize bir kromatik efsane ver de çıldıralım be Supercell. Aa, birazdan hesabın sonuna geliyoruz ama.
Evet.
Bunlar çıkmayacak dedim. Bunlar çıkacak mı? üç.
Yok.
Aa, muhtemelen daha da çıkmaz dokuzdan sonra anca on.
Mega kutu.
Yazıza oh. Onda on karakter bile yapamadık be. dokuz. Neyse iki yüz jeton katlayıcısı o da iyi. Şu ana kadar dokuz karakter çıkarttık. dört süper ender. dört de ender. Gördüğünüz gibi baya kötü geçti ya bu.
Evet.
O zaman şimdi ne yapalım? otuz taşım var. otuz taşla ne yapabiliriz? Bakıyorum.
Bir büyük kutu var.
Buradan bir büyük kutu açalım. Eğer karakter çıkarsa on oluyor. Zaten muhtemelen daha bu hesabı kullanmayacağız.
Kullanmayacağım.
Büyük kutu dur. üç, iki, bir. iki yani. iki yani. Allah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bize bir şey çıkmadı. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Öyle bu bu search geliyormuş. <laughs> O zaman arkadaşlar şimdi Mehmet'le V S atacağız. Geçelim. Ben odayı kuruyorum hemen buradan. Dostluk maçı. Evet, dipstick.
Evet.
Buradan yer değiştiriyorum ve tarafı değiştirdim. O zaman ne V S atalım?
Ee, bence Jackie V S atalım.
Jackie. Jackie ile V S atılır mı ama? Bilmiyorum.
Bilmem. Bence savaş topunda Jackie ile V S atalım.
Ben bir bakayım. Sen bir Colt V S'si atalım ya. Ve şu güzel Colt'a kostümü. Ama bu da acayip iyi ya. Yaşlanmış be. Ben buradan hemen geliyorum ve kafatası derisi tek. O zaman hazır ver.
Verdim.
Ekrana bakmak yok ama nereye pusarsam ben belki de pusarım. Hmm, ne haber dipstick? Dipstick öleceğim sanki.
O büyük çaldım. Tamam, yük çaldık en azından. O da iyi, o da iyi. Ve hayır.
Yüz can.
Tamam, tamam, kaçabilirsin. Ben ortadan yük toplayacağım. Hadi gel. Gelsene.
Hayır.
Yani basitti biraz benim için. Ee, ne atalım? El Primo, okey. El Primo nerede? Nerede? Burada. El Primo'yu seçtim. Hazır verdim.
Hazır verdim. Ama bu hesap çok kötü oldu bak. Hiç karakter çıkmadı.
Aynen ya. İki kere yani öyle şey çıkarttıktan sonra bayağı kötü geliyor arkadaşlar. Çünkü dokuz karakter yani iki kere on iki çıkartıp bir de iki kromatik, bir tanesinde de kromatik çekip bunda sadece dokuz karakter çıktı ve Süper Ender ve Ender ya. O kadar kötü.
Seni köşeye sıkıştırdım.
Ya ben şimdi de ben sıkıştırdım. Hadi bakayım ne yapacaksın?
Hayır kaç. Lan kaçamadım.
Oo, öleceğim öleceğim öleceğim.
Öl.
Hayır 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 hayır.
Öl. Hayır.
No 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 no. Oo,
Hayır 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 hayır. Evet.
hayır ya.
Evet.
E ben gelebiliyorum ki yanına. Tamam. Fark etmez. O kadar iddialısın.
Evet.
Neredesin?
Gel de gör.
Buradasın.
Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır.
Rabba rabba rabbam baram bam bara baram.
Hayır ya. Geldim.
Ben de geldim. Hayır, kaçtım ama.
Hayır.
<laughs> Taktiksel taktik taktik taktik.
Lan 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 lan. Hayır ya.
Bence ben bu eli ben aldım gibi. O, aa, karakter bana girdi baksana.
Aldın. <laughs>
Aa, arkadaşlar ben uçuyorum. <laughs> Oraya gideceğimi mi sandın?
Niye oraya attın?
Hop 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 hop. Artık meteorumu kullanma zamanım geldi. Meteor meteor. Meteor is time. Oh, hayır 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 gel gel.
Evet. Kaç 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 kaç.
Kaçma kaçma kaçma.
Kaç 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 kaç.
Adam sen kaçmazsın. Adam sen kaçmışsın.
Hayır bana.
Ya bir korktun sanki.
Hayır. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Hop. Hop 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 hop.
Yes!
Hayır ya.
Ben kazandım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha çok böyle video istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olduktan sonra zil butonu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bay bay.